Dostlar selamlar. Ben AstroCanan. Çekeceğim videoda koruyucu meleklerimizle nasıl bağlantı kurabiliriz? Onları tek tek anlatmaya çalışacağım. Öncelikle evrende var olan tüm canlıların koruyucu melekleri vardır sevgili dostlarım. İnsanların da doğdukları andan itibaren bir koruyucu meleği vardır. Biz doğduğumuz andan itibaren bizimle beraber olur ve bizi türlü kötülüklerden ve sıkıntılardan kurtarmaya çalışırlar sevgili arkadaşlarım. Meleklerle bağlantı kurmanın yegane yolu onları hayatımıza çağırmaktır ve koşulsuz olaraktan onları sevmektir, onları davet etmektir. Onları davet ettiğimizde hemencecik geleceklerdir. Bundan çok eminim. Şunları söylemek istiyorum. Bazen olur ya, hani bir yere gidecek oluruz, bir yerden haber gelecek olur. Önümüzde bir perde kalkar, bir şeyleri hissederiz, bir şeyleri görürüz. İçimize doğdu, ben hissettim ya da olacağını biliyordum deriz. Bazı kere buna biz altıncı his diyoruz. Bazı kere ön sezilerimiz açık diyoruz. Algılarımız açıldı diyoruz. Kalp gözüm açıldı diyoruz. Farklı isimler koyuyoruz. Aslında onların tamamını önümüze iteleyen bizim koruyucu meleklerimizdir. Bizlere gelen mesajların tamamını onlar bize gönderiyorlar. Ben de doğduğum andan beri benim yanımda olan koruyucu meleğime teşekkür ederim sevgili dostlarım. Sizlerin huzurunda. Benimle beraber olduğun için, beni bütün hastalıklardan, türlü dertlerden kurtardığın için sevgili koruyucu meleğim. Benim yanımda ol ve beni koru. Bana bolluk ve bereketi getir. Seni seviyorum. Seni her zaman hayatıma davet ediyorum. İyilik ve güzelliği getirmen için teşekkür ederim. Buna benzer söylemlerle, sözlerle davet edebiliriz. Yazıyla davet edebiliriz. Biraz sonra ben size bir kağıt, bir kalem ve bir tütsü, bir de mum yardımıyla nasıl koruyucu meleğimizi hayatımıza davet edeceğimi anlatmaya çalışacağım. Ve burada bir melek figürü var, biblosu var. Melek biblosu olabilir, melek resmi olabilir. Hiçbir şey bulamıyorsanız sevgili dostlarım, hava elementini temsilen bakınız bir kuş tüyü olabilir. Bulmaya çalışayım, vardı bende. Evet.
Hiçbir şey bulamıyorsanız kuş tüyünü evinizden eksik etmeyin. Alın, temizleyin, bir güzel bir köşede kalsın. Kuş tüyü hava elementini, melek enerjisini çağırır sevgili dostlarım. Bakınız, tekrar ediyorum. Kağıt, kalem, bir melek biblosu, tütsü ve bir mum. Sadece bunlardan ibaret. Biraz sonra koruyucu meleğimizi hayatımıza çağıracağız. Onlarla çalışma yapacağız. Koruyucu meleğimizi çağırdığımız andan itibaren ona türlü konularda yardım isteyebiliriz. Tabii ki başkalarına zarar vermemek koşuluyla sevgili arkadaşlarım. Başkalarına zarar veren ya da başkalarını zor durumda koyan, biz kazanırken başkalarını kaybettiren istekleri meleklerimizden isteyemeyiz. Yoksa onlar bize küserler ve giderler. Bir daha dönmemek üzere. Diyorum ki sevgili arkadaşlara, meleklerimizi çağırırken öncelikle bir arınmamız gerekiyor. Zaten sevgili arkadaşlar, tütsü ve ışık bizim arınmamızı sağlayacak. Karanlıktan ışığa çıkmamızı sağlayacak. Ve tütsüyü elime alıyorum sevgili dostlarım. Geçmişi sevgiyle bırakacağım. Biraz sonra bütün auramı ve çevremi arındıracağım. Sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle tütsüyle sevgili dostlarım şöyle bir auramı arındırıyorum. Sevgili Allah'ım, sevgili meleklerim, lütfen benim geçmişimde yaşadığım bütün negatif olaylardan arınmamı sağlayın. Üç kere başımın üzerinde gezdiriyorum. Yavaşça. Derin derin hissediyorum sevgili arkadaşlar. Sonra gözümü kapatıyorum. Bir altı yedi dakika kadar gözümü kapatlı, kapalı tutacağım ve zihnimdeki bütün negatif düşüncelerden arınacağım. Geçmişteki olaylardan, beni üzen, beni daraltan, bana yoksulluğu taşıyan ve bana kötü sözlerle kötü anılar yaşatan bütün geçmişimi geride bırakacağım. Üç kere dostlarım şu şekilde arkaya doğru, bakın avuçlarım açık. Üç kere.
Geçmişimi sevgiyle geride bırakıyorum diyorum. Ve arkadaşlar, gözlerimi kapalı tutacağım. on beş saniye kadar kapatıyorum. Şimdi zihnimde oluşan bütün negatif enerjileri süpürüyorum. Boğaz bölgemde olan bütün negatif enerjileri, ağzımdan çıkan bütün kötü sözleri gönderiyorum. Karanlığa gönderiyorum. Kulaklarımın duyduğu bütün negatif sözleri iptal ediyorum. İptal ediyorum. İptal ediyorum. Gözlerimin gördüğü bütün negatif olayları iptal ediyorum. İptal ediyorum. İptal ediyorum. Ve bütün iç organlarıma doğru bir yolculuk yapıyorum. Bedenime almış olduğum kötü gıdaları gönderiyorum. Üç kere bu hareketi yapıyorum. Ve tepeden tırnağa arınmaya başlıyorum sevgili dostlarım. Bembeyaz bir ışıkla ayak tabanlarıma kadar ışıyorum. Bembeyaz bir ışıkla kendimi yıkıyorum. Üç kere şu hareketi yapıyorum. Artık geçmişin bütün bağlarından kurtuluyorum ve artık özgürüm. Şu şekilde on saniye kadar bekliyorum. Dostlarım, kendimi arındırdıktan sonra elime bir kibrit alıyorum. Mumu yakıyorum.
Olumlamaları yazacağım. Kağıdın üzerinde üç kere gezdiriyorum sevgili dostlarım. Hiç fark etmez. Sağdan sola, soldan sağa nasıl hissediyorsanız hiç fark etmez. Üç kere gezindirdim ve elime melek biblomu alıyorum sevgili dostlarım. Sevgili koruyucu meleğim, seni hayatıma çağırıyorum. Ve bana her konuda yardım etmeni istiyorum. Teşekkür ederim. İfadelerimiz net olmalı sevgili dostlarım. Koruyucu meleğimizden her ne istiyorsak artık yolumuz aydınlandı. Meleklerimizden ve koruyucu meleğimizden yardım isterken net sözler kullanmalıyız. Net ifadeler kullanmalıyız sevgili dostlarım. Ve onlar basit bir şey istiyorlar. Sadece şunu istiyorlar. Onları hayatımıza çağırmayı istiyorlar. Onları çağırdığımız sürece oradalar, etrafımızdalar. Gelip bize yardım etmeyi bekliyorlar. Ve gerek mum yakarak, gerek tütsüyü devreye koyarak arkadaşlar, negatif blokajlardan kurtuluyorum. Negatiflerden kurtuluyorum. Çünkü negatif blokajlar korku ve endişe duygusu yaratır. Korku titreşimi bizim meleklerle aramıza giren en kötü bir durumdur. Eğer biz korku frekansına girdiysek, titreşim yayıyorsak, korku titreşimi yayıyorsak melekler bize yaklaşmazlar. O yüzden gerek gözlerimi kapatarak beş altı dakika kadar zihnimi susturduğumda bütün bedenimi ve auramı beyaz ışıkla yıkadığımda kesinlikle arınmış oluyorum korku enerjisinden, yoksulluk enerjisinden, negatif bütün blokajlardan, bütün bloklardan kendimi arındırıyorum. O yüzden diyorum ki arınmak önemli. Arınmaya yardımcı olan araçlarımız sözlerimiz, düşüncelerimiz ve ışık. Işık bizim yolumuzu aydınlatıyor ve sevgili dostlarım, tütsü sevgili meleklere sunduğumuz en önemli armağan ve onları hayatımıza davet ederken frekansı değiştiriyoruz, bolluk frekansına giriyoruz.
Dostlarım, kağıda şunları yazacağım. Sevgili koruyucu meleğim, doğduğum andan itibaren benimle berabersin. Bunun için teşekkür ederim. Sevgili meleğim, senden rehberlik istiyorum. Sevgili meleğim, senden rehberlik istiyorum. Umutla ve mutlulukla yaşamama yardım et. Ben kuvvetli bir ışık işçisiyim. Ben parladıkça etrafım da parlayacak, biliyorum. Şimdi özel isteklere geçebiliriz. Örneğin araba almak istiyorsun. kırk bin liraya ihtiyacın var. İstiyorsun. Sevgili meleğim, bana kırk bin lira gönder diyorsun. Sınava giriyorsun. İstediğin bölümü kazanmak istiyorsun. Atıyorum. Mühendislik istiyorsun. Ben mimar mühendis olmak istiyorum. Sevgili koruyucu meleğim, yardım et. Ben sevdiğim insanla evlenmek istiyorum. Sevgili koruyucu meleğim, yardım et. Adımı soyadımı yazıyorum. Bakınız şu şekilde. Adımı ve soyadımı yazıyorum, imzalıyorum, tarihi atıyorum.
Ve sevgili arkadaşlar, önce koruyucu meleğimi elime alıyorum. Diyorum ki, şöyle yazdığım mektubu okumaya başlıyorum. Sevgili koruyucu meleğim, doğduğum andan itibaren benimle berabersin. Bunun için teşekkür ederim. Sevgili meleğim, senden rehberlik yapmanı istiyorum. Umutla ve mutlulukla yaşamam için yardım et. Ben kuvvetli bir ışık işçisiyim. Ben parladıkça etrafımda parlayacak biliyorum. Sevgili meleğim, bana kırk bin T L gönder. Sevgili meleğim, mühendislik fakültesini kazanmak istiyorum. Yardım et. Sevgili meleğim, aşkımla evlenmek istiyorum. Yardım et. Ve bunları söylerken melek biblosunu üç kez geçiriyorum sevgili dostlar. Geliyorum tütsüye. Sözleri tekrar ediyorum. Tekrar edinceye kadar üç kez tütsüyü ge- üzerinden geçiriyorum. Sevgili koruyucu meleğim, doğduğum andan itibaren benimle beraber olduğun için teşekkür ederim. Sevgili meleğim, senden rehberlik istiyorum. Umutla ve mutlulukla yaşamam için yardım et. Ben kuvvetli bir ışık işçisiyim. Ben parladıkça etrafım da parlayacak biliyorum. Sevgili meleğim, senden kırk bin lira istiyorum. Mühendislik fakültesine girmek istiyorum. Sevdiğim insanla evlenmek istiyorum. Teşekkür ederim. Üç kez geçiriyorum. Benim fazla oldu. Önemli değil. Dört kez, beş kez de geçebilir. En az üç kez geçirmeniz yeterli. Dostlarım, şimdi elime mumumu alıyorum. Sevgili koruyucu meleğim, doğduğum andan itibaren benimle olduğun için teşekkür ederim. Sevgili meleğim, senden rehberlik etmeni istiyorum. Umutla ve mutlulukla yaşamam için yardım et. Ben kuvvetli bir ışık işçisiyim. Ben parladıkça etrafım da parlayacak biliyorum. Senden kırk bin T L istiyorum. Güzel bir arabaya sahip olmak istiyorum. Mühendislik fakültesini kazanmak istiyorum. Ve sevdiğim insanla evlenmek istiyorum diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu mektubu katlıyorum. Arkadaşlar, bu mektubu katlıyorum şu şekilde. Üzerinden tütsüyü geçiriyorum üç kere.
Ve yastığımın altına koyup yatıyorum. Başımı yastığımın üzerinin altına koyuyorum. Başımı koyup yatıyorum. Üç gün bununla yatacağım. Daha sonra bunu suya atacağım sevgili dostlarım. Üç gün içerisinde rüya yoluyla mesaj alabilirim. Vizyon görebilirim. Duru görü, duru işiti yoluyla mesaj alabilirim. Meleklerden mutlaka mesaj gelecektir. Yalnız belirtmek istediğim bir şey var sevgili dostlarım. Koruyucu meleğimizi hayatımıza davet ederken, ona bu mektubu yazarken, diyelim sevdiğimiz insan evli, bunu yapamayız. Diyelim sevdiğimiz insan bizi sevmiyor, başkasına aşık, bunu yapamayız. Çünkü onun üst benliğinden izin almamız gerekiyor. Bilinçaltından izin almamız gerekiyor. Ve onun bilinçaltına giremeyiz. Bu sefer olmayacak duaya amin deriz ve bize kötülük olarak döner. Yuva yıkmak, sevgili, iki sevgiliyi birbirinden ayırmak ya da haram bir paraya göz dikmek. Bunlar yapılamayacak dualardır. Bu duaya amin denemez. Olmayacak duaya amin denmez. Haram girmemesi gerekir. İki sevgilinin ayrılmaması gerekir. Karı kocanın ayrılmaması gerekir. Bunlar evrensel sistemi bozan düşüncelerdir. Ya da diyelim ben mühendislik fakültesine girmek istiyorum ama giremedim. Atıyorum, isyan etmemeliyiz sevgili dostlarım. Neden? Belki böylesi bizim için daha hayırlıdır. O yüzden diyorum ki başkalarına zarar verecek ya da bizi zor durumda bırakacak istekleri koruyucu meleklerimizden talep edemeyiz. Uygun olanları isteyeceğiz. Hem tütsüyle arındıracağız, hem de sevgili arkadaşlarımı ateşte arındıracağız. Üç gün başımızın altına koyup yatacağız. Sonra da onu bir suya atacağız. Bazen diyorlar Canan Hanım burada su yok. İç Anadolu'da yaşıyor bazı dostlarım. Su yok diyor. Haklı olarak ırmak yok, göl yok, deniz yok. O zaman da ne yaparsınız? Bir kavanoza ıslarsınız bunu. Ay ışığında bekletirsiniz. Ertesi günü toprağa eşeler, toprağa gömersiniz. Üzerine de o suyu dökersiniz. Su ve toprak karışmış olur. Ama İstanbul'dasın, denize at. Ama İzmir'desin, denize at. Ama ne bileyim ben, Kızılırmak'ın oradasın, Nevşehir'desin, o Kızılırmak'a at gitsin. Değil mi? Melekler suda yaşayan önemli enerji boyutu varlıklardır ve suda olan melekler bizim bütün dileklerimizi kabul edeceklerdir.
Gönül gözümüzü açacaklardır, kalp gözümüzü açacaklardır sevgili dostlarım. Koruyucu meleklerimizle bağlantıya geçme meditasyonu bu kadar basit, bu kadar uygulanabilir ve bu kadar da zevkli bir iş sevgili dostlarım. Hepinizin koruyucu meleğinin bu gece sizi böyle onurlandırması dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın sevgili arkadaşlarım. Beğendiyseniz videoma beğeni butonuna basınız, abone olunuz, bildirim zilini açınız. Hoşça kalın.